Merhaba arkadaşlar, Soru Avcısı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ders kitabımızdan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yeni temamıza geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Şimdi dördüncü temamız veriden olasılığa diyeceğiz. Hazır mıyız bölümüyle başlayalım. Aşağıdaki olayların olma olasılıklarını tahmin ederek olasılık spektrumunda işaretleyiniz. Tahmininizin nedenlerini altlarına kısaca yazınız. Arkadaşlar A ile başlayalım. Bu hafta yapılacak olan matematik sınavından yüksek not alma olasılığım. Arkadaşlar olasılık dediğimiz ihtimal. Acaba bizim bu hafta yapılacak sınavdan yüksek not alma ihtimalimiz, yani olasılığımız bu spektrumda nerededir? Buna bakacağız. Spektrum dediği buradaki 0 ile 1 arasındaki yer. 0 dersek bizim yüksek not alma olasılığımız imkansız demek. 1 bölü 2 dediğimiz yarım, %50 %50. Yani biz %50 ihtimalle yüksek not alırız demek. 1 ise kesin. Yani kesinlikle yüksek not alırız demek. Burada siz tahmininizi istediğiniz yere koyabilirsiniz. Bizler tabii ki de matematiğe çok çalışan insanlar olarak ne diyelim buna? Kesinlikle yüksek not alırız diyelim. O zaman şöyle yazıyorum. Matematiğe çok çalıştığım için olasılığım 1'dir diyebilirim. Yani kesindir diyebilirim. Ha şu da olur arkadaşlar. İlla bu üçünde bir olmak zorunda değil. Şurada bir yerde de olabilir olasılığımız. Kesin değil de yüksek ihtimalle notum iyi olur vesaire gibi. Ya da şurada gibi büyük ihtimal notum düşük olur gibi de yorumlayabiliriz. Şimdi geçelim B'ye. Gökyüzünün bulutlu olduğu bir günde yağmur yağma olasılığı. Şimdi arkadaşlar gökyüzü bulutlu diye kesinlikle yağmur yağıyor mu? Tabii ki de yağmıyor. Her zaman yağmur yağacak diye bir şey yok. Gökyüzü bulutlu, o zaman yağmur yağma ihtimali yüksek. Yani şu aralıkta bir yerde bak, şurası olsun. Olasılığımın olduğu yer burası. Bulutlu olduğu için yüksek ihtimalle yağmur yağar. Kesin mi? Dediğim gibi arkadaşlar kesin değil. Çünkü bazen hava bulutlu olur ama yağmur yağmayabilir. C'ye bakalım. Rastgele seçilen bir doğal sayının hem tek hem çift sayı olma olasılığı. Arkadaşlar tabii ki de buna ne diyeceğiz? İmkansız diyeceğiz. Çünkü bir doğal sayı ya tektir ya da çifttir. Hem tek hem çift aynı anda olamaz. O yüzden şöyle yazalım. Bir doğal sayı Aynı anda hem tek hem de çift olamaz. Bu yüzden imkansızdır. Ya da sıfırdır diyeceğiz. İkisi de aynı anlama geliyor. Bakın sıfır eşittir imkansız. Ç'ye bakalım. Apartmana yeni taşınan komşumuzla iyi anlaşabilme olasılığımız. Şimdi arkadaşlar apartmanınıza yeni biri taşındı. İyi de anlaşabilirsiniz, kötü de anlaşabilirsiniz. Yani burada imkansız ya da kesin ifadelerini kullanamıyoruz. Burada da 1 bölü 2'yi kullanalım madem. İyi de anlaşabiliriz, kötü de anlaşabiliriz. Şöyle diyelim. İyi de kötü de anlaşabiliriz. İhtimalim yani olasılığım 1 bölü 2 olur. Ha bu kişiden kişiye değişir. Dersiniz ki ben çok uysal bir insanım. Herkesle anlaşabiliyorum. O yüzden yeni gelen komşuyla ben çok yüksek bir ihtimalle iyi anlaşırım deyip burada bir yerde de yapabilirsiniz olasılık değerinizi. Ya da ben herkesle kolay anlaşamam, ben imkansız anlaşamam da diyebilirsiniz. Ya da ben düşük bir ihtimalle anlaşabilirim de diyebilirsiniz. Burada hangi yeri seçeceğiniz tamamen size kalmış. Her yeri seçebiliyoruz arkadaşlar. D'ye bakalım. Okulumuzun düzenlediği futbol turnuvasında sınıfımızın birinci olma olasılığı. Şöyle diyeyim buna da, sınıfımız bizim okulun en iyi top oynayan olduğu için çok yüksek ihtimalle demiş olalım. Şurada bir yerde olsun. Sınıfımız iyi futbol oynadığı için yüksek ihtimalle birinci olur dedim. Bakın 1'e yaklaştıkça, yani bu tarafa yaklaştıkça seçtiğimiz yer ihtimalim de artıyor gibi düşüneceğiz. E'ye bakalım. Kitabımda sayılamayacak kadar çoklukta kesir yazma olasılığı. Buna ne diyelim arkadaşlar? Buna imkansız diyelim. Çünkü kitapta kesirlerimiz ne kadar çok olursa olsun saymaya başladıktan sonra illaki sonu gelecektir. İllaki sayacağız arkadaşlar bunu. Burada sayılamayacak kadar demiş. O yüzden imkansız diyeceğiz. Şöyle yazabiliriz. Hemen yukarı kaldırayım. Sayma işlemi Sonlu olduğu için, sonlu olacağı için diyelim, imkansızdır deyip diğer bölüme geçelim. Burada bize bir etkinlik vermiş. Malzemelerimiz eş büyüklükte 3 kırmızı, 5 mavi boncuk ve 1 kavanoz. Bakın zaten şekilde belirtmiş arkadaşlar. Bir kavanoza 3 kırmızı, 5 mavi boncuk koyunuz. Hemen şuradaki boncukları buraya koyduğumuzu düşünüyoruz. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Bu kavanozdan rastgele çekilen bir boncuğun mavi olma olayının olasılığını tahmin ederek olasılık spektrumunda işaretleyiniz. Bakın arkadaşlar yine aynı spektrum var. Burada şunu düşüneceksiniz. 0 imkansız, mavi çekemem demek. 1 kesinlikle mavi çekerim demek. 1 bölü 2 de yarı yarıya demek. Yani %50 ihtimalle mavi çekerim kutudan demek. Şimdi arkadaşlar bizim kaç tane mavimiz var? 5 tane. Bakın 5 tane. Hatta şöyle yazayım. Kaç tane kırmızımız var? 3 tane. Eğer bunlar eşit olsaydı 1 bölü 2 diyecektik. Ama maviler daha çok olduğu için 1 bölü 2'den daha fazla olacak. Şurada bir yerde arkadaşlar. Bakın. Olasılık spektrumunda işaretledik. Burada bir yerde çünkü maviler daha fazla olacak. B'ye bakalım. Bu kavanozdan rastgele çekilen bir boncuğun kırmızı olma olayının olasılığını tahmin ederek olasılık spektrumunda işaretleyiniz. Yine aynısı arkadaşlar bakın 1 bölü 2 olması için eşit olması lazım. Kırmızılar daha az olduğu için ne yapacağız? Daha az. Yani sol tarafta bir yerde olacak. Şurada bir yerde diyelim bakın işaretlemiş olduk. C'ye geçelim. Bu kavanozdan sınıf arkadaşlarınızın her biri sırasıyla bir boncuk çekip rengine bakarak kavanoza o boncuğu geri koysun. Arkadaşlarınızın her birinin çektiği boncuğun rengini nasıl kaydedebilirsiniz? Arkadaşlar bu kayıtları yapmak için tablo kullanabilirsiniz, nokta grafiği kullanabilirsiniz. Yani bunları kayıt altına almanız lazım. Hemen şöyle tablo ve grafiklerden yararlanarak diyebiliriz. Tablo ve grafiklerden yararlanabiliriz. Ç'ye bakalım. Her bir renkteki boncuğun çekilme sayısının tüm deney sayısının kaçta kaçı olduğunu ayrı ayrı belirleyerek tahmini olasılık değeri ile karşılaştırınız. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Bakın bunun için aslında bu deneyi yapmanız lazım. Kavanozun içinde 5 tane mavi, 3 tane kırmızı var. Bunun içinden çekeceksiniz ve buna göre bu soruları cevaplayabilmeniz lazım. Mesela bir çektik mavi oldu. Bir çektik kırmızı çıktı. Bir çektik mavi oldu. Bir çektik mavi oldu. Bir çektik kırmızı oldu diyelim. Kaç kere yapalım bunu? 8 kere tekrar edelim. 1, 2, 3, 4, 5, Bir çektik. Hadi kırmızı olsun. Bir çektik mavi, bir çektik mavi, bir çektik mavi. Kaç oldu bir daha sayalım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 olmuş. Sildim birini. 9 da yapsak sıkıntı yok ama bu şekilde bıraktık. Şimdi arkadaşlar bizim mavilerin sayısı daha fazla olduğu için haliyle çektiğimiz ifadelerde de mavilerin daha fazla olduğunu göreceğiz. Gerçekte de böyle çekersek bir şekilde arkadaşlar maviler daha fazla gelecek. Çünkü mavilerin sayısı kırmızıdan fazla. Burada diyor ki tüm deney sayısının kaçta kaç olduğunu. Tüm deneyim 8 tane. O zaman şöyle 8'i yazdım. Bakın 8'de maviler kaç tane dedik? 1, 2, 3, 4, 5. 8'de 5 mavi için. Kırmızı için de 8'de kaç tane kırmızı çıktı? 3. 8'de 3'te kimin için yazabiliyoruz? Kırmızı için yazabiliyoruz. Olasılık değerlerini bakın ayrı ayrı tahmin etmiş olduk. D'ye bakalım. Kaydettiğiniz her bir renkteki boncuğun toplam çekilme sayısı ile olasılık spektrumundaki tahminleriniz uyumlu mudur? Olasılık tahminlerinizi doğrulamak için bu deneyi en az kaç defa tekrarlamalısınız? Bizim arkadaşlar tekrarlamamıza gerek yok çünkü uyumlu. Olasılık spektrumunda büyük ihtimalle mavi demiştik. Az bir ihtimalle kırmızı demiştik. Bakın şurada yukarıda göstereyim. Burada bakın kırmızı olmasını küçük bir ihtimal demiştik. Mavi olmasını da 1'e yakın daha büyük bir ihtimal demiştik. Zaten bizim yaptığımız deneyde de aynı şekilde maviler çok, kırmızılar az oldu. Hemen şöyle uyumlu yazıp geçebiliriz. Diğer sayfamıza bakalım. Parayı havaya atma. Arkadaşlarınızla bir oyuna başlarken kimin önce başlayacağını belirlemek için bir madeni parayı havaya atıp paranın üst yüzüne gelen sonuca göre karar vermişsinizdir. Bu durumu göz önünde bulundurarak aşağıdaki soruları cevaplayınız. Gerçekten de arkadaşlar yazı tura yapıp kimin daha önce başladığını da karar verdiğimiz oluyordu. Hemen bununla ilgili bir sorular var. Çözelim. Bir madeni parayı havaya atma işleminde üst yüze hangi sonuçlar gelebilir? Ya yazı gelir arkadaşlar ya da tura gelecektir. Hemen yazdık. Bir madeni parayı havaya atma işlemini tekrar ettiğimizde üst yüze gelen sonuçlar değişir mi? Fikirlerinizi kısaca, kısaca yazınız. Arkadaşlar yine ya yazı gelecek ya da tura gelecek. Bunların hangisinin geleceği belli olmaz. %50 çünkü iki ihtimalden birisi var. Ama başka bir ihtimal yok arkadaşlar. Sadece bunlar var. Hemen şöyle parantez içinde değişmez de diyebiliriz. İkisinden birisi olacak. C'ye bakalım. Madeni para atma işlemine benzer gözlemlenebilir durumlara örnek verebilir misiniz? Şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Madeni para atma gibi. Mesela zar atma deneyi yaparsak bu da ona benzer. Sadece madeni parada 2 tane yüz var. Zar attığımız zaman 6 tane yüz var. 6 yüzden birisi gelecek. Zar atma deneyi deyip geçebiliriz. Bu örnekleri çoğaltabiliriz arkadaşlar ama birer örnek yeterli. Hemen bilgi kutumuza bakıyoruz.
Olası sonuçları iyi belirlenmiş, tekrarlanabilir, tıpkı para atma gibi bakın tekrarlanabilir diyor. Birden fazla kez atabiliyoruz. Ve her tekrarda tek bir sonuç ile sonuçlanan işlemlere deney denir. Bakın arkadaşlar, her tekrarda tek bir sonuç dediği şu. Parayı attık. Üst yüze ya yazı gelir ya da tura gelir. İkisi aynı anda gelemez. İlla ki üst yüzde tek bir sonuç olacak. Bunu demek istiyor. Buna biz deney diyormuşuz. Demek ki arkadaşlar biz madeni para attığımız zaman bu bir deney. Biz bir zar attığımız zaman bu bir deney olmuş oluyor. Hemen örneğin havaya madeni para atma işlemi bir deneydir. Zaten söylemiş. Bu deney madeni para atma deneyi olarak isimlendirilir. Bir deneyin olası sonuçlarının her birisine çok önemli arkadaşlar. 8. sınıfta da kullanacaksınız. Çıktı denir. Örneğin bir madeni parayı havaya attıysanız üst yüze gelen yazı bir çıktıdır. Tura bir çıktıdır. Devam edelim. Bir deneyin her tekrarı sonucunda ortaya çıkabilecek bir ya da birden fazla, bakın birden fazla diyor. Yani tüm durumlar lazım bize. Olası duruma olay denir. Örneğin bir madeni para atma deneyinde paranın üst yüzüne tura gelmesi bir olaydır. Aynı şekilde arkadaşlar bir madeni parayı attınız. Madeni paranın üst yüzüne yazı gelmesi de bir olaydır. Yazı gelme olayı, tura gelme olayı şeklinde söyleyebiliriz. Devam edelim. Deney yapıyorum demiş. Şimdi arkadaşlar buradaki olay, sınıfta ikişer kişilik gruplar oluşturacaksınız. Karton bardağa bu topları atıp acaba kaç tane top attığınızı kaydedeceksiniz. Mesela A'ya bakalım. Bakın burada 20 tane atış yapacaksınız. Pimpon topu karton bardağın içine atmaya çalışacaksınız. Sonra deneyin sonucunda oluşan çıktıların tekrar sayısını çetele tablosu oluşturarak kaydedeceksiniz. Mesela arkadaşlar diyeceksiniz ki sallayalım bir isim. Ahmet. Şöyle bir çetele tablosunu biliyorsunuz. İşte 20'de kaç tane atmış olsun? 5 tane atmış olsun. 1, 2, 3, 4, 5 tane attı. Mehmet şu kadar attı vesaire gibi kaydetmeniz lazım. Bu deneyi uygulamanız gerekiyor bu soruları çözmek için. O yüzden buraya geçiyorum. Bunu sınıfta yaparsanız elde ettiğiniz sonuçlara göre bu soruları cevaplamanız gerekiyor. Geçelim. Burhan ve Ebru yüzlerinde 1'den 6'ya kadar doğal sayıların yazılı olduğu iki ayrı sayı küpünü 20'şer defa atarak küplerin üst yüzüne gelen sayıların asal sayı olup olmama durumunu gözlemlemişlerdir. Bu deneyin sonuçlarını yandaki tabloda vermişlerdir. Siz de yukarıda böyle yapacaksınız arkadaşlar. 20 tane atış yapacaksınız. Tek farkı asal değil asal yerine çetele tablosu kullanacaksınız. Önce şuna bakalım. Küpün yüzlerinde 1 yazıyor. 2, 3, 4, 5, 6 yazıyor. Bunlardan eğer 2 gelirse, 3 gelirse, 5 gelirse asal, 1, 4, 6 gelirse asal değil. Bunları öğrenmiştik. Tabloya göre aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. A ile başlayalım. Tablodaki verileri kullanarak Burhan ve Ebru'nun ayrı ayrı yaptığı atışlardan kaçının asal sayı, kaçının asal olmayan sayı geldiğini gösteren bir nokta grafiği oluşturunuz. Şöyle yapalım arkadaşlar. Nokta grafiği oluşturmayı biliyoruz. Şöyle bir tane yatay çizgi koyacağız. Bir tarafına Burhan yazalım. Diğer tarafına Ebru yazalım. Burhan için asalları göstereceğiz. Sonra asal olmayanları göstereceğiz. Aynı şekilde Ebru için de asal ve asal olmayanları göstereceğiz arkadaşlar. Bakın bunun için farklı iki renk kullanmamız lazım. Renklerimizin siyah olanı siyah noktayla gösterdiğimiz asallar olsun. Kırmızı noktayla gösterdiğimizde asal olmayanlar olsun. Şimdi Burhan için bakıyoruz arkadaşlar. Kaç tane asal gelmiş? Burhan dediğimiz sol taraf. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane asal var. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? 9 tane nokta koyuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane nokta koydum. Siyahla koyduğum için asal olanları ifade ettim. Peki Burhan 20 atış yapmıştı. 9 tanesi asalsa asal olmayanlar 11 tanedir arkadaşlar. 11 tane de asal olmayanı yani kırmızıyla göstereceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane de asal olmayan var gösterdim. Ebru için aynısını yapalım. Ebru için asal olanlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane asal var. Hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane asal olmayan var. Demek ki asal olanlarda 8 tane arkadaşlar. Çünkü toplam 20 vardı. Şuradan da sayabilirsiniz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, birini atlamışız. Bakın bir de şurada var. 8 tane. Buradan yararlanarak da yapabilirsiniz. Hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane koydum ve nokta grafiğini bitirmiş olduk. Geçelim diğer sorumuza.
Çizdiğiniz nokta grafiğinden yararlanarak her bir verinin sıklığını belirleyiniz. Sıklık dediği arkadaşlar hangi sıklıkla yaptığınız. Burada bizim verilerimiz asal olma ve olmamaydı. Asal olma için hemen şöyle asal olma dedim, eşittir. Şimdi arkadaşlar Burhan 9 tane asal vardı. Ebru'da 12 tane asal vardı. O zaman 9, 12 daha 21 asal diyebiliriz. Asal olmayanlar için ise Burhan'da 11 tane vardı. Ebru'da 8 tane vardı. Topladığınız zaman 19 tane diyebilirsiniz. Bakın sıklıklarını belirlemiş olduk. C'ye bakalım. Bu deney sonucuna göre Burhan'ın ve Ebru'nun yaptıkları atışlarda küpün üst yüzüne gelen sayının asal olma ya da olmama olaylarından hangisinin daha fazla olası olduğunu ayrı ayrı tahmin ediniz. Arkadaşlar hangisinin olma ihtimali daha fazla? Hemen bakıyoruz. Asal olma 21 tane olduğu için asal olma daha olası diyebiliriz. Ama bakın birbirlerine çok yakınlar. Onu da belirtelim. Burhan ve Ebru'nun yaptığı deneylerin sonuçlarını karşılaştırınız. Bu sonuçların farklı olmasının sebebi ile ilgili fikirlerinizi yazarak arkadaşlarınızla paylaşınız. Arkadaşlar yaptıkları deneylerin sonuçlarının farklı olması, yani asal ve asal olmama durumlarının meydana gelmesi küpün üst yüzeyinde hem asal olanlar hem asal olmayan sayıların olması. Yani olası durumlar farklı olduğu için, yani gelme ihtimali olan şeyler farklı olduğu için sonuçlar da farklı oldu. Hemen şöyle yazabiliriz. Küpte farklı olası durumlar olduğundan sonuçlarda farklılık gösterecektir. Şöyle düşünün. Küpün 6 tane yüzü var. 6'sında da asal sayılar yazılı diyelim. Burada asal olmayan durum meydana gelebilir mi? Gelemez. Ama küpte farklı olası durumlar olduğu zaman farklı sonuçlar elde edebiliriz. Devam edelim. Yanda verilen merkezindeki siyah kısım etrafında dönebilen çark 4 dilime ayrılmış ve her dilim farklı bir renge boyanmıştır. Arkadaşlar 4 tane dilimimiz var. Hepsi de eşit büyüklükte gibi görünüyor. Hepsi de farklı renge boyanmış. Bu çarklar çevrilerek okun gösterdiği rengi belirleme deneyleri defalarca yapılmış ve aşağıdaki sütun grafiği oluşturulmuştur. Yani arkadaşlar maviden 8 tane, turuncudan 4 ile 6 arasında ne olacak o zaman? 5 tane şöyle çekelim. Mordan 6 ile 8 arasında yani 7 tane.
Yeşilden de 10 tane. Bu grafiğe göre aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Çarkı çevirme deneyi kaç defa yapılmıştır? Hemen bakalım. Maviden 8 demiştik. 8 kere bunun için. 5 kere turuncu, 7 kere mor, 10 kere de yeşil demiştik. Toplarsak arkadaşlar toplam bakın şöyle 13, 20, 30. 30 defa yapılmış. B'ye bakalım. Çarkı çevirme deneyinde okun gösterdiği her bir rengin sıklığını kullanarak sıklık tablosu oluşturdunuz. Yani arkadaşlar bu sayıları kullanarak bir tablo oluşturacağız. Tablomuz için şöyle bir çerçeve hazırlayalım. Bu çerçevemizde arkadaşlar bir tarafta renkler yazsın. Şöyle bölelim. Bir tarafta renkler, diğer tarafta da sıklığı, yani kaç defa o renge geldiği yazsın. Renkleri sıradan yazalım. Mavi kaç taneydi? 8 tane. Turuncu 5 tane. Mor 7 tane. Yeşil ise 10 tane. Şöyle arkadaşlar aralarında çizgilerle böldüğünüz zaman hatırlıyorsunuzdur. Sıklık tablosu oluşturmuş oluyorsunuz. Geçelim. Çarkı çevirdiğinizde okun hangi rengi gösterme olasılığının daha fazla olduğu ile ilgili tahminlerinizi arkadaşlarınızla paylaşarak tartışınız. Arkadaşlar bu tabloya bakıyorsak demek ki yeşilin gelme olasılığı daha fazla ama biz çarka baktığımız zaman çarktaki her birinin gelme ihtimali 3 aşağı 5 yukarı eşit olması lazım. Çünkü eşit bölmeler var. Bakın şöyle tekrar göstereyim. Çarkımız bu. Hepsi de bakın eşit. Tam 4 eş parçaya bölmüşler. O yüzden 4'ü de aslında birbirine eşittir. Ama tabii ki bu sonuçta bir ihtimal, tam tutmayabilir. En fazla yeşil gelmiş. Ama buraya yazarken şöyle yazalım. Çarktaki bölmeler eşit olduğu için renklerin olasılıkları eşittir. Hocam madem renklerin olasılıkları eşit, niye burada yeşiller 10 tane? Şans olmuş diye düşünün arkadaşlar. Mesela madeni para attığınız zaman da yazı ve tura gelme ihtimali eşittir. Çünkü 2 tane bölüm var. İkisi de eşit gelebilir. Ama bazen bir atarsınız. Mesela 5 tane arda arda attınız. 4'ü yazı gelir mi? Bunun gibi düşünün. Burası işin şans boyutu. Sorumuzun cevabına geldiğimiz zaman da sonuç eşit olması lazım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Bu videoda ders kitabınızda bulunan veriden olasılığa temasının hazır mıyız bölümünü çözdüm. Başlayalım bölümünü çözdüm. Ve bir olaya ait olasılığı nasıl gözlemleriz?
Ne zaman çok olur, ne zaman az olur, ne zaman eşit olur, bunlara cevap vermeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Umarım bu videoda öğrendikleriniz sayesinde hem derslerinizde hem de gireceğiniz sınavlarda çok çok başarılı olursunuz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.